E Y T ile emekliliğe ayrılan milyonları ilgilendiren yüz gün uyarısı. Borç çıkıyor. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili gelişmeler devam ederken, emekli olan milyonlarca kişiye kritik bir uyarı geldi. Başvuru sonrası yüz gün dolduğunda çalışmayanların G S S borcu ile karşı karşıya kalacağını ifade eden sosyal güvenlik uzmanı Dilek Ete, kritik tarihi açıkladı. E Y T kapsamında emekli olanların birçoğunun maaşı bağlandı. Ancak hala aylık maaşı bağlanmamış olanlar var. Kurumlar arası yazışmalardan kaynaklı gecikme yaşayanlar da var, henüz ret cevabı almadığı için bekleyenler de var. Bu gelişmeler devam ederken, on altı Mart'a kadar başvuru yapanlar için G S S borcu biriktiği ortaya çıktı. S G K, G S S için mesaj göndermeye bile başladı. Konuya ilişkin Gazete Vatan nokta com'a değerlendirmelerde bulunan sosyal güvenlik uzmanı Dilek Ete, E Y T kapsamında emeklilik başvurusu yapan kardeşlerimiz eğer çalışma devam etmiyorlarsa en fazla yüz gün sağlık hizmeti alırlar. E Y T'ye başvurup çalışmaya devam edenler için bir sorun yok. Fakat E Y T başvurup çalışmaya devam etmiyorsa sorunlar başlıyor, uyarısında bulundu. Sosyal güvenlik sisteminde iki bin on iki yılından itibaren zorunlu genel sağlık sigortası bulunduğuna dikkati çeken Ete, eğer emekli değilseniz, çalışmıyorsanız, eşiniz ya da anne babanıza bakmıyorsanız sağlık hizmeti almak için G S S primi ödemeniz gerekiyor. Emeklilik için gerekli şartları taşıyıp emekliliğe başvuranlar, emekli aylığı bağlandıktan sonra hiçbir şart aranmadan genel sağlık sigortası kapsamına giriyor ve aileleri dahil devletin sunduğu sağlık hizmetinden yararlanıyorlar, ifadelerini kullandı. Sağlık hizmetini, işten ayrıldıktan sonra eğer son bir yıl içinde doksan gün ödenmiş priminiz varsa tam yüz gün alıyorsunuz, diyen Ete, şunları söyledi: Sağlık hizmetini yüz gün dolduktan sonra sağlık hizmeti alabilmek için G S S primi ödemeniz gerekiyor. Yani adınıza G S S prim borcu çıkmaya başlıyor. Kısaca emeklilik başvurusu sonrası yüz gün dolduğunda çalışmıyorsanız saat işlemeye başlıyor, adınıza G S S borcu oluşuyor. E Y T'ye Mart ayında başvuran ve emekli aylığı bağlanmayanlar sağlık hizmetini başvuru tarihini takip eden yüz gün sonrası ücretsiz olarak alamayacaklar. Çünkü on altı Mart'a kadar başvuru yapanlar için G S S borcu birikmeye başladı. Bununla ilgili S G K cep telefonlarına G S S için mesaj da göndermeye başladı.
Bu kişiler şu sıralar primlerini kendi ödeyerek G S S sistemine girmek mecburiyetindeler. Eğer S G K düzenli planlı sıra ile aylık bağlamayı seçmezse önce Sosyal Sigortalar Kurumu aylıklarını bağlayın, önemli olan skor demeye devam ederse mağduriyetler çoğalarak artacak. Mart ayı başvuruların halen tamamlanmadığını belirten Sosyal Güvenlik Uzmanı Dilek Ete, E Y T'ye başvuranlarının bir an önce emeklilik işlemlerinin tamamlanması şart, zira S G K'ya borcu olanlar emekli olamazlar, G S S borcu bunun dışında demekle olmuyor. Sağlık hizmeti, ilaç için G S S ödemek zorunda kalacaklar. Mart ayında başvuru yapana eğer küçük bir eksiklik nedeniyle hayır emekli olamıyorsunuz derseniz, üç aylık emekli aylığı, iki bayram ikramiyesi dışında aylık üç yüz bir lira G S S borcu ile de karşı karşıya kalacaklar. E Y T mağduriyetine artık son vermek gerekiyor, dedi.